Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecekler. Evet arkadaşlar, bugün Booyah Pass'ın son günü. Yarın yeni Booyah Pass geliyor. Onu bugün sizlere göstereceğiz. Beraber bir eşyalarına bir göz atalım. Onun dışında yeni mistik mağaza geliyor. Yeni mistik mağazayı sizlere göstereceğim. Ve bir sürü solmuş çark göstereceğim. Ve arkadaşlar son olarak da sizlere biliyorsunuz ki bizim bir Nusret ifademiz vardı. Gelecek demiştik. Onun hangi etkinliğe, hangi işbirliğinde geleceğini göstereceğim. Kısacası dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Sizler videomuza bir like atın. Ben de hemen videoya geçeyim. Evet, ilk olarak Mistik mağazayla başlamak istiyorum. Mistik mağazamız bu şekilde bir görünümü var. Erkek ve bayan kostümü gördüğünüz gibi gözüküyor. Şöyle %88'lik bir indirimle mağazamıza giriş yapalım. Mağazamızın içerisinde arkadaşlar bu eşyalar var. İşte erkek kostümleri, duvar desenleri, çantalar, isim değiştirme kartı, ifadeler ve şöyle bir tane de formamız varmış. Arkadaşlar yani yanılma payım olabilir. Çünkü bazen gelecek diyorum gelmiyor ama o da ben yanılıyorum arkadaşlar. Başka serverlara gidiyor. Bizim server'a gelecekken gelmiyor. Ama bu mağazanın bize yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de şöyle bir Moko mağazamız var. Moko mağazamızın içinde şöyle bir tane M1887 desenimiz. Elde tutuşu da bu şekilde. Yine içerisinde şöyle bir tane ortak görünümü. İçerisinde işte diğerleri de kıvır zıvır, işte silah kutusu, sihirli küp parçacığı falan filan. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Şöyle bir tane solmuş çark bekliyoruz. Evet, solmuş çarkımız da içinde şöyle bir tane geliş animasyonu. Yine içerisinde şöyle çok güzel bir tane uçan motor galiba. Evet, uçan motor. Gördüğünüz gibi bu uçan motora da bayıldım. Çok güzel bir uçan motor. Hem geliş animasyonu hem de uçan motor bu solmuş çarkın içerisinde yer alıyor. Bize gelecektir arkadaşlar. Yakın zamanda ben bu etkinliğin %90 geleceğini düşünüyorum. Zaten bunları yeni gelecek eşyalar videosunda da göstermiştim. Şu geliş animasyonuna bakar mısınız? Çok güzel ya. Hep alevli ateşli şeyler olurdu. Böyle sulu sulu. <laughs> Bu da böyle değişik olmuş. Evet. Güzel arkadaşlar, güzel. İkisini de çok beğendim. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Gelmeyen bir etkinlik yine arkadaşlar. Bu etkinliği biliyorsunuz uzun zamandır bekliyorum bu kostümü. Ya işte dediler altın otomata gelecek, şu otomata gelecek, bu otomata gelecek. Başka serverlara gitti arkadaşlar. Bizim server'a gelmek bilmedi. Çok güzel bir kostüm. Bence özel bir kostüm. Ben bunu alırsam hiç kombin yapmadan direkt bu şekilde de kullanırım. Öyle bir kostüm. Pantolonuna bakarsanız pantolonu çok güzel. Şöyle yani caz pantolonundan falan iyi diye düşünüyorum. Özellikle şapkası, ağızlığı falan gayet hoş. Yani bizim server'a biraz gecikmeli geliyor. Tabii ki dediğim gibi biz biraz üvey evladız. Ama bu kostümün de arkadaşlar yakın zamanda bizim server'a geleceğini düşünüyorum. Yine arkadaşlar çok sorduğunuz için bunu da gösteriyorum. Bunu her seferinde soruyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
İnanın birçok servera gitti. Birçok servera gitti. Yani bizim servera neredeyse birebir eşyaların uyduğu. Yani o servera ne geliyorsa bizim serverde aynısı gelen serverlara bile gitti arkadaşlar bu. Ama bizim servera bir türlü gelmedi. Zombi Samuray seti. İşte yine arkadaşlar şu şekilde bir çarka bir tane serverda yer alıyor. Bu serverda arkadaşlar bu eşyalar içine konulmuş. Evet, içerisinde çok güzel bir tane duvar deseni, çok güzel bir tane ifade, çok güzel de bir tane katana desenimiz var. Evet, bir sonraki etkinliğe geçelim. Sarı vücudu da soruyordunuz arkadaşlar. Hep sizin sorduklarınıza daha çok önem veriyorum. Sarı vücudun değiştirilmiş hali burada karşınıza. Yeni versiyon sarı vücut. Bence en son yani efsane sarı vücudu tutmaz arkadaşlar ama yenilenmiş, işte biraz daha böyle bir şeyler eklenmiş hali. Yine yeni bir tane sarı vücudumuz geliyor. Ya da sarı vücudun benzeri bir kostüm geliyor diyebiliriz. Şöyle bir etkinliğe gelmiş arkadaşlar. Bize de böyle bir etkinliğe gelebilir. Sarı vücut biliyorsunuz bu şekildeydi. Tabii ki bunu tutmaz bence. Bunun bir de yeni bir versiyonu çıkmış. Galiba 5+2'sine de aynı şekilde arkadaşlar yeni bir versiyon gelmiş. Yine 7+3'üne de yeni bir versiyon gelmiş. Neden gelmiş? Bence çok tutulduğu için. Yani kanunsuzlar gibi düşünebiliriz. Ne oldu? Kanunsuzlar neon kanunsuz geldi. Değil mi? Sonra hayalet kanunsuz geldi. Popüler kostümleri değiştirip değiştirip sunuyorlar. Evet ve karşınızda yeni sezon Booyah Pass. Evet arkadaşlar, bugün son günü, yenilendiğinde Booyah Pass'ımız bu. Şöyle bir tane güzel silah deseni var içerisinde. Şöyle bir tane paraşüt desenimiz. İşte Booyah Pass'ımızın kız kostümü. Kız kostümü de bu şekilde. Yani çok ahım şahım değil ama yine güzel bir kız kostümü. Eşyalara böyle bir hızlıca bakalım. İçerisinde yine silah kutuları olacak. Kıvır zıvırları geçersek işte sihirli küp parçacığı, işte ne bileyim gördüğünüz gibi jeton kutuları falan. Yine avatar bayrakları da bu şekilde. İleriye doğru gidersek evet göstermiştik bunu. Zaten bunu en sonunda kalıcı verecek. Evet yine şöyle bir tane loot sandığı. Bence güzel bir loot sandığı. Ben böyle parlak loot sandıklarını seviyorum. Haritada çabuk belli oluyor. Evet yine şöyle bir tane motor deseni var. Motor deseni biraz sönük geldi. Yani biraz daha böyle alevli malevli olabilirmiş. Evet şöyle bir tane el bombamız var yine. Şöyle de bir patlama hasarı. Yine dediğim gibi bu da yeni gelecek silahımız. Yeni Booyah Pass silahı. Evet yine içerisinde şöyle avatar bayraklar. Yine ve son olarak erkek kostümü. Evet 70 levelde şöyle bir erkek kostümümüz var. Şöyle kanatlı manatlı kollar mollar arkasında çıkıyor. Yani Booyah Pass kostümü ama çok da hoşuma gitmedi. Bilmiyorum, geliştirilebilir versiyonuna da bir bakmak lazım tabi. Yine şöyle güzel bir kaykayımız var ücretsiz bölümde. Yine geçici yol süreyle ücretsiz bölümde eşyalar var. 91'de güzel bir pala deseni var ve bu da ücretsiz. Bu güzel olmuş. Bak bu güzel olmuş. Evet şurada kalıcı veriyor silahımızı. <clears throat> Evet, 100 leveli geçince yine böyle kıvırlar, zıvırlar, çantalar, jeton kutuları, altın kutuları falan. Evet ve 140 levelde şöyle güzel bir çantamız varmış. Bak bu çanta güzel. Sırtta da güzel duruyor. Evet ve son olarak 150 levelde de şöyle güzel bir duvarımız var. Yeni sezon Booyah Pass 150 level ödülü. Ve sonrasında biliyorsunuz arkadaşlar her Booyah Pass gibi kutular çıkıyor. Şöyle bir genel olarak bakarsak eşyalar arkadaşlar. Erkek kostümü, paraşütü, avatar, bayrak, kız kostümü vesaire. İşte önemli eşyalar da bu şekilde arkadaşlar. Yeni sezon Booyah Pass. Evet, son olarak lobide nasıl gözüküyor bakarsak erkek kostümümüz lobide de bu şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar sizlere ufak bir etkinlik daha göstereceğim. Yeni bir işbirliği tarzında yeni bir tane böyle bir Holy etkinliği geliyor. Holy etkinliğin içerisinde şöyle birkaç tane kostümümüz var. Ve arkadaşlar biraz da Türkleri anımsattığı için, yani Türklerden uyarlandığı için biliyorsunuz ki Türk bir fenomen var. İşte Avrupa'da falan restoranlar var. Nusret bilmeyen yoktur. Nusret'in ifadesi, ben ona benzetiyorum. Ya oyunda eminim ondan esinlenmiştir. Şöyle bir tane Nusret ifadesi. Bakın şöyle bir tuz atma ifadesi. Evet, oyunumuza dahil olacak. Holy etkinliğiyle beraber gelecek. Bu etkinlik nasıl bir şey olacak onu da detaylarda bunları da ileride gösteririz. Şimdilik eşyalarına bakıyoruz. Şöyle güzel bir tane silah desenimiz, şöyle güzel bir tane M82B desenimiz var. İçerisinde gayet hoş. Şöyle özelliklerine baktığımda hem atış oranı 2 mi? Oo, atış oranı 2 mi? Harika. Atış oranı 2 galiba. Harika. Evet, yine içerisinde şöyle bir tane beyzbol sopası. Beyzbol sopamız da fena değil. Evet, içerisinde yine şöyle fişleri var. Demek ki arkadaşlar bu bir tane çarka gelecek. 300 elmaslık çevirme çarkı olabilir. İçerisinde fişi falan da var ama burada kutuları da var vesaire. Yine erkek kostümü de sizlere göstermiş bulunduk. Evet, Holy jetonları da burada var. Evet ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Nasıl etkinlikleri beğendiniz mi? En çok hangi etkinliği beğendiniz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 20K'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu konuda sizlerin desteğine ihtiyacım var. Ve ikinci kanalımızın da linki açıklamalarda arkadaşlar. Oraya da abone olabilirsiniz. Oraya da günlük videolar atıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.